215 60 17 jant ve lastikler var. Araç Türkiye'de tek donanım seviyesiyle satışa sunuluyor. Demin size içeride de söylemiştim. Camlar gerçekten büyük çünkü araçta kare bir tasarım var özellikle arka tarafta. Bakın şu omuz çizgisi ta ön fara kadar devam ediyor. Keskin çizgiler var. Bu da tabii aracı biraz sert hatlı yapıyor. Biraz daha maskülen yapıyor. Bu aracı evet bir tık daha sanki erkekler daha rahat kullanabilir, daha çok sever diye düşünüyorum. Şimdi aracın ön tarafından devam edelim. Ön tarafında görünüşü aracın enteresan. Özellikle aydınlatma grubunun içindeki bu benim mor, arkadaşların mavi dediği renkler gerçekten böyle enteresan bir hava yaratıyor. Özellikle şu gündüz farlarının da görünüşü çok şık. Gece özellikle bu şıklığı daha çok ortaya çıkıyor. Şimdi bu logo, yani ızgaradaki logo oldukça büyük. Tabii ki marka <laughs> ben buradayım diyor logoyla. Şimdi bu markanın ismini söylediğimde de ben biliyorum farklı farklı 50 tane yorum gelecek. SWM diyeceğim, Türkçe değil diyeceksiniz. SWM diyeceğim, neden İngilizce söyledin diyeceksiniz. Orası bitmeyecek arkadaşlar, tamam mı? Onun için SWM diyoruz. Ortak noktada anlaşıyoruz. Lütfen markanın ismiyle ilgili birbirimize girmeyelim. SWM G03f modelinin ön tasarımı böyle. Yani SWM modellerinin hepsini incelemedim ama görsellerine baktığımda hakikaten logo çok ön planda. Yani marka ben buradayım diyor. Çinli Shineray Grup bünyesinde üretilen bir İtalyan markası olarak geçiyor bu SWM. Şöyle hemen yan tarafı size gösterdim ama arka tarafı da göstermek istiyorum. Gelin bir o tarafa geçelim. Aracın 4.60 uzunluğu var. 1.81 yüksekliği, yine 1.81'de genişliği var. Yerden yüksekliği ise 19,5 santim civarında. Şimdi size bagajı göstermek istiyorum. Arka taraf gördüğünüz gibi çok kareli, köşeli bir tasarım var. Dolayısıyla o tasarımın burada verdiği önemli bir avantaj var. Çok geniş bir yükleme alanı var. Yükleme alanı ile ilgili size birkaç şey söylemem lazım. Şurada yaklaşık bir karışa yakın zeminle arasında bir mesafe var. Ama şimdi biraz yaklaşın, bana doğru gelin. Ver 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 dayı ver, biraz daha. Aslansın be. Burada bir karışa yakın bir yükseklik var ama araç yerden yüksek olduğu için hani yüklemede çok problem yaşamıyorsunuz. Ama hani yerden biraz daha alçak bir araç olsaydı bayağı böyle eğilmek gerekiyordu. Şimdi şunu söyleyeyim. Bu koltuklar yatırıldığında aracın bagaj hacmini 1564 litreye kadar çıkarabiliyorsunuz. Ama burada birkaç detay var. Bunları anlatmam lazım. Şimdi ilk etapta bagajı açtınız. Bu üçüncü sıra koltuğu yatırdınız.
Bir kere burası düz bir zemin değil. Gördüğünüz gibi koltuğun sırtına yükleme yapıyorsunuz. Derseniz ki bu koltuğu da ben kaldırmak istiyorum. Şöyle yapıyorsunuz o zaman. Şurada iki tane bant var. Bunları biraz bel fıtığınız varsa dikkatli olun. Ben biraz zorladım. Şöyle hafif yukarı doğru çekiyorsunuz. Geliyor. Şimdi bunun da böyle tabiri caizse kanepe gibi yukarı kalktığı anda bu alt düzleşiyor, evet. Ama bunu böyle yapabilmeniz için <laughs> bunları çıkarmanız gerekiyor. Yani koltuk kafalarını böyle arkaya öne bir yere koymanız gerekiyor. Bunları koyarsanız bu şekilde tamamen katlanıyor ve burayı düzleştirebiliyorsunuz. Üstüne de yükleme yapabilirsiniz. Ama koltuk kafalarını ben uğraşmak istemem, çıkarmak istemiyorum diyorsanız bunu en fazla şöyle bırakabiliyorsunuz. Şöyle duruyor koltuk kafalıkları varken veya işte artık tamamen yatırıyorsunuz. Bu tabii yükleyeceğiniz yüke göre değişiyor. Özellikle bu ikinci sıradaki koltukları katladığınızda neredeyse 2,5-3 metreye kadar bir mesafe oluyor. Yani uzun yükleri de taşıyabilirsiniz. Dolayısıyla bir aile düşündüğümde bu aracı kullandığında kendine göre kişiselleştirilebilen fonksiyonel özellikleri var. O açıdan aile açısından gerçekten kullanışlı bir araç diyebilirim. Ama tabii artıları da var, eksileri de var. Hepsini objektif olarak konuşmamız gerekiyor. Şimdi sürüşe geçtiğimde bazı şeyler anlatacağım size. Ben mesela size açık yüreklilikle bütün testlerde hangi marka olursa olsun beğendiğim tarafları da söylüyorum, beğenmediğim tarafları da söylüyorum. Mesela bu üçüncü sıra koltuğu ben çok beğendim. Çünkü üçüncü sıra koltuğu size örnek de vermiştim. Birçok modelde kullanma şansınız çok olmaz arkadaşlar. Çocuk oturtturabilirsiniz ama burada ben oturabildim. Şimdi bu güzel bir özellik. Koltukların mesela 11 santim civarında ileri geri gitmesi hem oradaki rahatlığı ayarlayabiliyorsunuz hem de buradaki bagajı ayarlayabiliyorsunuz. Yani ne kadar ileri geri çekme seviyenize göre buradaki mesafeyi ayarlayabiliyorsunuz. Yani bunlar önemli artılar bence. Artılarını aracın özellikle belirtelim çünkü Türkiye'ye yeni gelmiş bir marka, objektif olmak lazım. İşte ben bu markayı tanımıyorum, sadece eleştireceğim. Çünkü özellikle YouTube'daki izleyicilerin birçoğu eleştirisel davranışları veya yorumları çok seviyor. Eleştirisel yorumları ben de çok seviyorum ama hakkaniyetli olmalı. Elma ile elmayı kıyaslamalıyız. Muzla muzu kıyaslamalıyız. Bu sınıfta 7 kişilik bir SUV'un bu paraya satıldığını düşünüyoruz ve ona göre aracı değerlendiriyoruz. Yoksa hani aracın iki katı fiyat farkı olan veya segment olarak büyük sınıftaki modelleri düşündüğümüzde çok fazla eksi de bulabiliriz. Ama kendi sınıfını düşünüyoruz, fiyatını düşünüyoruz, sunduklarını düşünüyoruz ve ona göre değerlendiriyoruz. Değerlendirmeye de devam ediyoruz.